Kayıt değilse.
Fotoğrafçılık kariyerinizi anlatabilir misiniz acaba bize?
Fotoğrafçılık kariyerime bugün başladım. Ee, üç selfie ile.
Evet.
Bence çok güzel oldu.
Ee, benim de Güldür Güldür'de çok güzel oyunlarım var. Gerçekten keyifli bir ortam. Ee, televizyonda da oluyorum arada bir.
<laughs> Yapacağım mı normal röportaj?
<laughs>
<laughs>
Ha, ne sorayım abi?
Soracaksın mesela yani nasıldım, harika mıydım falan gibi mi soracaksın?
Ben tabii nasıldım diye sormam lazım yani.
Evet, doğrusu odur.
Nasıldım, harikaydım, mükemmeldim.
Çünkü ben zaten harikayım diye düşünüyorum.
<laughs>
<laughs> Ee, hayatımda geçirdiğim en güzel fotoğraf çekim sürecini geçirdim. Ben gergin bir insanımdır ama kendisi ve ekibi e, öyle rahatlattı ki dünyanın en tatlı fotoğraflarını çektik. Serhan Bey muhteşem fotoğraflar çekti. Ben nasıldım? Sen de beni birazcık lütfen. <laughs> Yani akşama kadar beni öv övemem yani.
Pası aldım ben şimdi. Sevgili Giray'la çalışmak gerçekten keyifli. Sahne sanatçılarıyla yok ama şimdi
Estağfurullah. Yo yo sen devam et. Ben araya öyle gireceğim estağfurullah.
tamam tamam.
Tabii ki öyle de yani.
<laughs> Tabii ki öyle de estağfurullah demek lazım diyorsun. Merhaba arkadaşlar. Evet, bugün stüdyomuzda sevgili Giray Altınok'un özel portre fotoğraflarını çektik. Şu anda da beni görmüş olduğunuz gibi yanarlı dönerli çok tatlı ışıklarla beraber çekimimizi gerçekleştirmiş olduk. Giray'ın enerjisi gerçekten çok yüksekti. Kendisiyle de röportaj yaptım. Röportaj öncesinde, kayıt öncesinde de birazcık tedirginliği vardı fotoğraf için. Ama ilk on beş yirmi kareden sonra fotoğrafa dair hiçbir gerginliği kalmadı. Ortamın büyüsüne kendimizi kaptırdık. Bir yandan müziğimizi açtık, bir yandan fotoğraflarımızı çektik. Son derece keyifli, lezzetli bir çekim çıkarma fırsatımız oldu. Burada fotoğrafta elbette e, yaptığımız işte farklı farklı kombinasyonlar ürettik. Ürettiğimiz farklı farklı kombinasyonlarda sevgili Öztürk'e çok e, teşekkür etmek istiyorum. Styling'de çok yardımcı oldu. Ben her zaman anlatıyorum. Fotoğraf iki aşamalıdır. Bir tanesi görüntü üretimidir. İkincisi üretilen görüntüyü düzgün bir şekilde kaydedebilmektir. Görüntü üretimi noktasında styling bu noktada çok büyük önem e, taşıyor. Tabii ki set içerisinde de yardımlarıyla devamlı olarak destek olan sevgili asistanım Yağmur'a da çok teşekkür ediyorum. Bu bir ekip çalışması. Her sette olduğu gibi. Işıklarımız bu sefer baya baya fazlaydı. Bazen tek ışık, bazen iki ışık, bazen üç ışık, bazen dört ışık. Hatta finalde de dört ışık kullandım ve farklı farklı renkler oldu. Bazen duman efektini de kullanma fırsatım oldu. Stüdyo çekimlerimde Şu anda sürekli olarak çalıştığım elli milimetre bir nokta iki R F ve seksen beş milimetre bir nokta iki R F ile yine çalışmaya devam ettim. elli milimetrelerle boy fotoğraflarına girdim. Portrelerde genelde seksen beşi tercih ettim ama elli milimetreye yakın planda e, portre olarak girdiğinizde de tatlı bir yayılma efekti veriyor. Daha böyle marjinal pozlarda, farklı karelerde e, değişik bir yüzde yayılma efekti değer istersek elli milimetreyi yakın planda yüzü de birazcık ortalayarak çekim yine yapmamız arkadaşlar mümkün. Aktif bir çekim oldu. Statik bir çekim yapmadık ve bu çekimde de hiç tripod kullanmadım. Bazı çekimlerde tripodumuz oluyor, setup'a oturtuyoruz ama burada e, hareketli bir çekim gerçekleştirdiğimiz için de e, sevgili Giray da zaten oldukça hareketli bir şekilde bana modellik yaptığı için değişik bir çekim e, gerçekleştirme fırsatımız oldu. Bunun haricinde aralarda yaptığımız setuplarda ışıkların yerleri, e, tabii ışığın çekim ruhunu da çok fazla etkiliyor. Işığın açısı, vurum açısı, mesafesi gibi çok fazla e, detaylar var. Anlatmış olduğum gibi bazen bir, bazen iki, bazen üç, bazen dört tane, bazen doğrudan doğruya tasla, bazen hegzagonal çalışmalarla, bazen sadece dikdörtgen çalışmalarla farklı farklı şekillendirmelerle, ışık şekillendirmeleriyle pozun ruhuna göre farklı farklı ışıklarda vermeye çabaladım. İnşallah güzel bir çalışma olmuştur. Sonuçları zaten bakacağız. Daha yeni bitti setimiz. İnşallah güzel, keyifli, kendisinin de kariyerinde fayda sağlayacak güzel görüntüler üretmiş oluruz. Stüdyomuzda yine güzel çekimlerimiz devam edecek arkadaşlar. Serhan Serter stüdyolarını izlemeye devam edin. Güzel çekimlerde tekrardan sizlerle bir arada olmak ümidiyle görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.